Merhaba arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerden gelen o kadar güzel yorumlar, o kadar güzel destekler var ki her birinize ayrı ayrı yürekten kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar, kolektif ve genel bir enerjiye sesleneceğim için lütfen kendi hikayenize ve kulağınıza hoş gelenleri baz alın. Size uymayan, negatif olanları lütfen evrene gönderin. Bol şans diliyorum. Sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım ve sizler için niyet tutuyorum ve kolektifin hayrına olsun. Bu arada Instagram adresim Firuze _ yorumcunuzdan bana ulaşabilirsiniz. Müsait olduğum günler geri dönüş sağlıyorum ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, birazcık zor açıldı ama dileğiniz çok çabuk olacağına işarettir. Evet, telvelere ne yansıyorsa ve sezgilerime ne yansıdıysa sizlere olumlu olumsuz aktaracağım. O ve R harfi, bir de A harfi var arkadaşım. Dileğinle ilgili bir haber bekliyorsun. Yüreğin ağzında, böyle tam yolun ağzındasın. Haberin iki vakitli içerisinde ama şurada da bir kaplumbağa belirlenmiş. Küçük bir kaplumbağa çıkmış. Bir ev, bir evle ilgili. Evet, bir evdir. Kaplumbağa bir evdir. Bir evi temsil eder bizlere. Ama şansı da temsil eder. Şanslı bir haber sana geliyor. Evet, yürekler o kadar daralmış, o kadar sıkılmış. Bu dönem lütfen dikkat et, lütfen dikkat et. Biri senden bir borç para isteyebilir, mağdurum diyebilir, sıkışığım diyebilir. Birazcık elim bollaşsın sana bu ödemeyi yaparım diyebilir. A harfli, V harfinde ve M harfinde bir kişi bu. Lütfen dikkat et. Uzun yüzlü ama çenesi sivri bir kişi. Para isteyebilir ama sana bu paranın dönüşü olmayacak. Verme derim. Birazcık daha bu dönem para isteme konularında, verme konularında dikkatli olman adına bir fincan da şekiller bizi uyarıyor. Para kazanma konusunda şu an ciddi bir sıkıntı ve stres içerisindesin. Çünkü kaygılar var. Bak eğilmişsin, iki büklüm olmuş. Ciddi bir kaygı içerisindesin ama silkelenmen gerekiyor. Hanen de öyle bir buhran dolu ki yüreğin daralıyor. Ve bu para konusunda beklediğin para eline geçmemesi ve iş konusunda yaşadığın sıkıntı gelir gider dengesini bozmuş. Bir bereketsizlik yaşamışsın, bir de gözyaşı akıtmışsın. Şu an yüreğin sıkılmış ve başarısızlıkların mı oldu daha önce? Çok çok pişmanlıklar ve keşkeler hissediyorum. Oturmuşsun, yüreğin daralıyor, yüreğin sıkılmış ama bir kişi var çevrenden, Birazcık orta boylarda ama hafif tombul bir kişi. Bu kişiden sana maddi yönde bir destek gelecek. Daha önce bir zarara uğratmış bir enerji hissettim. Bu seni maddi yönden para vermişsin ama bu parayı alamamışsın. Ama bu kişi de sana 3 rakamı çıkmış. 3 gün değil de 3 hafta olabilir, 3 ay olabilir ama bu parayı sana elden verecek. Hafif böyle yuvarlak yüzlü, hafif göbekli bir kişi bu parayı elden vermek için gelecek. Gerçekten senin çok hakkını yemiş. Sen ona çok iyilik yapmışsın. Belki para değil bir altın mı verdin? Çünkü ona zamanda büyük bir destek yapmışsın. Şu an hanende ciddi bir sıkıntı yaşıyorsun ve bu sıkıntı eşler arası tartışma ve giderlerle ilgili, almalarla ilgili, yani dengeler şaşmış ama bu para sana gelecek olarak hissediyorum. Şimdi şöyle bir sürece girmişsin. Artık bana kim zarar verdi, kim bana bu zor süreçte yanımda oldu. Bazılarının hayatında değerlendirmeler yapıp bazılarını hayatından çıkartma. Çünkü artık çok keskin kararlar alıyorsun ama şurada bir tane yılan var. Artık dilini çıkartmış ama bu sana şu an düşmanlığını göstermiyor. Çok güleç yüzlü, çok konuşan, ağzı kalabalık bir kişi ama bu gizli bir düşman. Bunun adında E var, H harfi var, bir de A harfi var. Bu senin hanenin etrafında gizli bir düşman gibi duruyor ama sen bununla da konuşuyorsun. Bazen enerjinin çatıştığını anlıyorsun değil mi? Bunu anlattığında kalbin huzursuzlanıyor. Sanki bunun enerjisini bu son zamanlar sevmemişsin ama bu yüzüne gülen bir düşman ama çok akıllı bir düşman. Ama sana bir zarar verecek ama lütfen bu konuyla ilgili dikkat et. Bunda D harfi var, F harfi var, T de var ama A da var bu düşmanda. Koyu kumral bir kişi bu. Hafif burnu biraz, hafif burun kemikli ama yuvarlak yüzlü, alnı açık bir düşman bu. Yakın yakın, yani sana çok yakın. Evet sevgili arkadaşım, iş konusunda bir teklif yakın bir zaman içerisini gösteriyor. Ekim'in ortalarına kadar olabilir. Yeni bir teklif ama bir teklif harici bir plan var aklında. Bir plan, bir proje var ve bununla ilgili bir zaman bekliyorsun. Bak çok aydınlığa çıkmışsın. Aslında ferahsın. Yanında da iki tane küçük balıkların var. 3 rakamı var. Şanslı bir rakam olsun. Dediğim gibi aklındaki plan ve projeyle ilgili hanede biri seni caydırmaya mı çalışıyor? Biriyle bir ağız dalaşı yaşayabilirsin. Çünkü bu planın, bu projen, bu yola gitmek isteğiyle ilgili bir birikimdir ki öfke patlaması yaşanabilir. Ama bu kişi biraz despot, sinirli, böyle düşünceler konusunda seni kısıtlayan bir kişi ama senin yolların çok açık, başarılar var önünde. Şu an bazı deneyimsizlikler, bazı sıkıntılar yaşamışsın ama bununla ilgili tekrardan bu öfke patlamasından sonra senin yanında ya da bu akraba olabilir, güçlü bir erkekten de bir destek alacaksın. Belki de o onu ikna edecek hanendeki kişiyi.
Evet, bir proje dedim, bir plan dedim ya. Bu güçlü erkekten de bir maddi destek, bir anlaşma yapabilirsin. Bir ortak ya da bir ortaklaşa iş yapabilirsin ya da kendi bir işin mi var? Bir proje var çünkü sunuma hazırlamışsın ama senin önüne engel oluyorlar. Engellerin var, ayak bağların var. Ama bu son patlama, bu öfke çatışmasından sonra kendi bildiklerini okuyacaksın. Toprak grubu olarak hissediyorum seni. Yükselenin ateş grubu. Çünkü anlaşılmıyorsun. Sürekli böyle laflarla, sözlerle seni hep böyle bastırmaya çalışmışlar ama artık kendi bildiğini okuma zamanına geçiş yapıyorsun. Bir rakamı var ama bu bir ay olabilir, bir hafta olabilir. Bir senin için şans olsun lütfen. Çünkü neye elini atsan artık başarıya doğru gideceksin. Daha önce çok başarısızlık yaşamışsın. Şu an tam böyle yarım ayın üzerindesin. Hanene bolluk bereketi sen getireceksin. Adında H var, A var. Bir de L de var ama L, I gibi de olabilir arkadaşım. İki tane de gözlerim var. Daha önce gözlerim var ama daha önce sen iki gözyaşı akıtmışsın. Bir konu üzerine canın çok sıkılmış. Artık bu konu neyse, sana geçmişte ne yaşattılarsa sen asıl ondan sonra hırslanmışsın. Evet, birazcık silkeleniyorsun ve yolların açılıyor ve beklediğin ve yapmak istediğin işlerinde de başarılar elde ediyorsun. Bu güçlü kişi sana destek olacak. Ve bir yolun var. Bu yola da çıkıyorsun ama güçlü olman gerekiyor ve çok daha çalışman gerektiğini biliyorsun. Şurada bir kişi daha var ama bu yolda seni bekleyen bir kişi. Şimdi diyeceksin ki benim neyime nazar değiyor? Çok aktifsin, kafana koyduğunu yapansın, başarıyı sevensin, hırslı bir yapın var, merhametli bir yapın var, elin açık bir insansın, giyinmeyi biliyorsun, gezmeyi biliyorsun, eğlenmeyi biliyorsun. Her şeyini yerinde ve vaktinde yapmayı bildiğin için bu nazar sana karşındakiler beceriksizdir diyebilir. Ben bunu sorduğunuz için anlatmak istedim. Evet, kafanda bir soru işareti olan arkadaşım, aydınlanma var. Soru işaretinin yanında K ve A, bir de M harfi var. Bu kişiyle ilgili bir soru işaretim var ve bu konuyu konuşacaksınız. Bu soru işaretini bırakan kişi senin karşına gelecek, konuşacaksınız. Kirli sakallı, koyu kumral bir kişi bu. Zayıf ama böyle 1.76, 1.79 boylarında zayıf bir erkekle bu konuşma yapılacak. Düşman var, tedbirli olman gerekiyor. Çok fazla takıyorsun kafana ve bu konuşmadan sonra anlayacaksın ki kendini daha fazla yormaman gerektiğini. Yarım kalan bir şey ama bu. Yarım kalan bir şey konuşulacak. Çünkü çok soru işaretlerim var. O kişi bazı şeyleri görmeye başlamış.
Çıkmaz bir yoldaymış ama sen ona karşı çok güzel hayallerin olmuş. Çok umutlanmışsın. Bak sonsuzluk işareti çıkıyor. Yarım kalmış bir şey ama bu soru işaretlerini tamamlayacak 3 rakamı var. Şansın olsun inşallah. Hanede üzüntülü bir süreç yaşandığını ve hayal kırıklığını ve ciddi bir şekilde hırçınlaştırıldığını hissediyorum. Size çok laf mı etti eşiniz? Yani gerçekten çok laf etmiş, çok kırmış, kalbin ikiye bölünmüş. Şu an hırçınsın ve şu an oturuyorsun, ellerin artık havada, duaların var, niyetlerin var, dileklerin var ama kalbin kırılmış. Hani o kadar emek verdin ki neden bana bunu yaşattı diye de çok düşünmüşsün, işin içinden çıkamıyorsun ve çevrene karşı anlatıp paylaşamadığın, iç dünyanda yaşadığın büyük bir sıkıntı var ama gözyaşların, uykusuzlukların sende hırçınlık yaratmış. Bu çocuğuna ya da eşine adanmışlığın verdiği bir öfke de var. Çünkü sen her şeyi hanende dengede tutmuşsun. Hani o da bir şeyler yaparken sen de ona hep destek olmuşsun. Ama bu çocuğun hatırıdır, bu bunun hatırıdır derken artık sen hatır senet dinlemeyeceksin. Eşinle ilgili bir şeyler duydun mu, duyacak mısın? Çünkü eli kulağında bir haberler de var. Biraz bu dönem gözlemlemeye almışsın onu. Onun geçmişinde yaşadığı bir durumlar var. Az çok biliyor musunuz eşinizin? Çünkü biraz sıkıntılar var. Ya ikinci evliliğiniz mi bu? Ciddi bir ayak bağı var. Aslında size çok değer veriyor ama ailesine düşkünlüğü var. Ailesinin lafını dinliyor. Çabuk gaza geliyor ve çabuk gaza gelince de parlıyor saman alevi gibi. Tartışıyorsunuz hemen böyle aranızda hiçbir şey yokmuş gibi kaldığı yerden de devam edemiyor. Öfkesine yenik düşen, zıtlıklar yaratan ama şu an ne anlatayım diyorsun çevreme, neyi konuşayım, dertleşeceğim kimin var diyorsun. Allah'la konuşuyorsun, ellerini açmışsın ama iki vakit içerisinde dileğin ve niyetinle ilgili hayırlı bir oluşum başlayacak. Sadece sana değer verdiğini bil. Aslında seni kırmak değilmiş dış etkenler. Hep dış etkenlerden kaynaklı. Aslında sizler ikiniz aranızda iyi misiniz ama bu çevresel dış etken, aile etkenleri çok pürüz yaratmış. Sürekli siz pürüzlerle uğraşmışsınız ve sürekli emek vermişsiniz. Artık sıkıntıyı bir kenara toplamışsınız. Son noktayı sen koymak isteyeceksin. Ciddi bir tartışmanın içerisindesin çünkü yorulmuşsun. İki tane yolun var. Bu yola da çıkmak için şu an için sağlıklı düşünüyorsun ama bu eşler arası soğuk rüzgarlık düzelecek. Ama ciddi bir nazarın etkisi de var. Dış etkenlerin lafı sözü onu doldurmaya yetmiş. Evet.
Ne kadar çok dilekler var, ne kadar hayaller var. Bak ne kadar çok dilekler var, ne kadar çok hayaller var. Çok yakın zaman içerisinde yarım kalınmış bir hayalin gerçekleşecek. Evet, bu ilişkinde daha önce ayrılık olmuş, tekrar barışma olmuş, çok değişken, aşırı ruh hali değişken bir kişi bu. Hava grubundan ama yükseleni ateş grubu hissediyorum. Nerede ne yapacağını kestiremiyorsun. Sıkıntıyı, kıskançlığı yaratan kendisi. Kabullenmiyor bir türlü ama çok gitgelleri olmuş. Çok şans vermişsin bu ilişkiye. A harfinde Y ve B harfi de var ama V harfi de var bu kişide. Adım atmayı önceden o kadar çok istemiş ki, o kadar çok istemiş ki şu an bakar mısın? Tepesinde de bir balık var. Buna büyük bir kısmet de geliyor. Bu kişi adım atmayı istemiş ama sanki bunu engelleyen biri mi olmuş? Çevresinde böyle Ü harfli, U harfi, bir de A harfinde saçlar uzun omuzlara kadar kumralımsı bir bayan etkiliyormuş bunu. Yani aramayı çok istemiş ama hep bunu engelleyen bir kişi çıkmış. Evet, bu eski sevgiliniz de olabilir. Hani dedim ya şans vermişsiniz diye. Aranızda yaşanan güzellikleri kıskanıyor. Çok anlatmışsınız herkese. Çok dile gelmişsiniz. Ama ilk zamanlar çok güzel bir enerjiniz varmış. Bu kişi belki hasetliğinden, kıskançlığından onun sizi aramasını engelliyor da olabilir. Ciddi bir kıskançlık sezinliyorum. Ve sizin ilk zamanlar çok güzelmiş ama belki de sizi uyardı mı anlatma, konuşma, özelimizi paylaşma diye ciddi bir sıkıntı vermiş bu ilişkiye. Ve daha önceleri de çok şans verilmiş. Şu an senin yüreğin patladı patlayacak. O kadar da daralmışsın. Evet, bakar mısın? Yuvarlak yüzlü ama bıyıklı ama böyle kravat takan bir kişiden bir haber gelecek bu sana. Kravatlı bir kişiden bir haber de geliyor. Bu da çok enteresan. Tam şurada göstereyim. Kravat takan bir kişiden haber de geliyor. Şimdi bu kişiyle bazı tartışmalar yaşanmış aranızda. Şimdi mesafe girmiş, iletişiminiz yok. Çevreye anlattın belki de bundan sana kızdı. O da sana bir konuda çok kırılmış. Aslında kulağına yalan yanlış şeyler de gidiyor. Bu ilişkiye aracı mı soktunuz önceden devreye? Senin anlattığın gibi anlatılmıyor. Bak bazı şeyler duyacaksın sevgili arkadaşım. Bu kişinin kafasını karıştırmışlar. Bu kişi biraz çıkmaza girmiş ama bu kişinin elinde bir de anahtar var. Bu hayaliyle ilgili bir şey mi gerçekleştiriyor? Bak buna bir anahtar, belki de bir motor sevdası olabilir, araba sevdası olabilir. Bir şey hayatında güncelliyor, yeniliyor, bir değişim yapıyor. Bu kişi tekrardan sana bir iletişim sağlayacak. Belki de sana bir müjdeyle, bir haberle ya da bir entrikayla, bir bahaneyle de gelebilir. Şimdi kendisinden kaynaklı ya bu ayrılık. Kendisi koymuş bu mesafeyi. Ama şu an gerçekten çok huzursuz. Çünkü onun da huzursuzlukları, mutsuzlukları var.
Bu anahtar ona çok iyi gelecek. Çünkü dedim ya, bir tutkunluğu var. İstediği bir şeye kavuşmuş. 7 rakamı çıkmış. Dilerim şansın olur. Şu anlık enerjidir bu. Şu dakikanın enerjisidir arkadaşım. Bu kişiyle bir eteğinizdeki taşlarınız dökülecek. Ama sen çok şanslısın. Ne kadar çok kısmetlerin var. Ne kadar çok isteyenlerin var. Ha, yanında, yakın çevrende, uzak akrabalardan hep taliplerin, çifte şansların gelmiş ama senin sürekli aklın geçmişte ve eski sevgilinde. Çünkü onunla bir iletişim kurmak istiyorsun. Bir kısmı olumsuz haberler almış, gözyaşlar var. Bak, gözyaşlarının arkasında bir balık var. Büyük bir kısmet geliyor bu hanenin içerisine. Allah utandırmasın. Bereketlenme var, bolluk var, şans var. Bak, yurt dışı ile ilgili ya da şehir dışı da olabilir bu. Burayla bir bağlantısı olan arkadaşım. Yarım kalmış bir konun, bir kağıdın var. O kağıdın tamamlanacak olarak gözüküyor. Zayıf uzun boylusun. E harfi, F harfi, bir de İ harfin de var. Bu soy isminde de olabilir ama 2 A da soy isminde çıkıyor. Güzel bir haber yaşayacaksın. Güzel bir haberin, güzel bir gelişmen olacak. Bir kişiye çok kırılacaksın. Bir kişiyle ilgili canın çok sıkılacak. Bu dönem biraz sıkıntılar, bazı badireler atlatmışsın ama bu kişinin hamlesi de seni çok üzecek. Artık bazı şeyleri hayatında elemeye başlıyorsun. Akraba bağlantılı iletişim gözüküyor. Yurt dışı hava grubu bir kişiyle de enerjim tuttu. Bu kişiden sana bir destek var. Yurt dışı bağlantıların var. Orayla ilgili hayallerim var. Büyük büyük hayallerim var. Çevreyle ilgili bunu konuştum mu daha önce? Çok göze geliyorsun, çok nazara geliyorsun. Lütfen gizemli kal bu dönem. Ya eğitiminle alakalı mı? Bu yurt dışından biri sana iletişim sağlayacak. Hiç beklemediğin bir destek verecek ve bu konuyla ilgili bir haber alıyorsun. Sen tekrardan bu kapın açılmış, sen oraya gideceksin arkadaşım. Ama büyük bir sıkıntının içerisindesin. Gitmen için birazcık paraya, birazcık da şansa ihtiyacın varmış. Ama 21 Ekim'den sonrası hissettiğimi söylüyorum. Burayla ilgili kariyer dedim, iş dedim ya da orayla bir bağlantım var. Uzak akraba olabilir, çok sevdiğim biri de olabilir ama bu yurt dışı ile ilgili sana güzel bir haber geliyor. Güzel bir haber geliyor. Şu an eşler arası bir konuşma yapılacak. Mahkemeye kadar gelmiş dava. Bakın ikiniz de ayrı evlerdesiniz. Mahkeme var. Bu mahkeme ile ilgili şu an tedirgin bekleyişim var. 8 rakamı çıkmış. Bu 28'li bir zaman, 8'li bir zaman da olabilir. 8 gün, 8 haftalık da olabilir. Bir mahkeme kurulacak ama bu senin lehine dönecek. Eşyalar toplanmış, yollar var, gidiyorsunuz. Anlık bir enerjiyle karar veriyorsun ve zaten sen aldığın kararın sonuna kadar arkasında duran bir insansın. Yeni yer değişimi, yeni şehir ve gideceğin yerde birazcık bocalamalar, sıkıntıların olacak ama orası sana daha iyi gelecek. Şu an inanmıyorsun, umutsuzsun. Şu an ciddi bir karamsarlık var.
Ş harfinde, S harfinde ve E harfinde ama bu karamsarlığın arkası aydınlık. Bir küçük böyle bir müjde var. Beyaz bir at çıkmış. Murat'tır. T, E harfinde. Haneye muradınız geliyor. Bir de dileğin var. Dileğin de yakın zamanda kabul oluyor. Hanede bir sevinç var. Hanede uzun uzun zamandır tedavi gören ve artık ben umutsuzum, beklemek istemiyorum. Böyle çok tedirginsin artık, hani tırnaklarını mı yiyorsun, öyle bir heyecan yapmışsın ki o kadar da gözyaşı yapmışsın ama bir anda sevinç yaşayacaksın. Allah'ın mucizeleri bitmez. Yüce Rabbim sebepsiz olmadık yerde güzel mutluluklar gönderir. Çünkü kalbin çok temiz, çok iyisin. Gerçekten bugüne kadar çok tırnaklarınla mücadele vermişsin. Çok kişilerle uğraşmışsın. Yoluna taş koymuşlar, üzmüşler, ezmişler. Ama birine çok hırs yapmışsın ve yeniden ayağa kalkacağım diyorsun. Bir de bu yeniden ayağa kalkman için sana iki ayrı yerden hayırlı bir kapı açılacak. Ummadığın yerden. Evet sevgili arkadaşım, sen terazi burcu, ikizler burcu olabilirsin ama yükselenin su grubu olarak hissediyorum. Bir anahtarım var. Anahtar iyidir. Bir de beyaz ya da mavi iki renk hayalim var. Bu bir araba olabilir. Bir arabaya da kavuşuyorsunuz. İki ayrılanlar var. Tekrardan iletişimler çıkıyor. Allah kavuştursun inşallah. İki tane genç bir arkadaşımla da enerjim tuttu. Bu kendin alanınla ilgili beklediğim bir haberim var. Beyaz beyaz kağıtlar çıkmış. İmzalar atıyorsun ve ileriye yönelik bir imza atıyorsun ve başarı gözüküyor sende. Evet sevgili arkadaşlar, ben bugünkü anlık enerji falınızı yorumladım. Ne hissettiysem, ne gördüysem 20. dakikaya girmişiz. Hakkınızı helal edin. Çok özür diliyorum. Çok hızlı konuştum ki dakikalar uzun olmasın. Rahatsız olanlar varmış. Ama hepinizin canı sağ olsun. Bu arada kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.